Merhaba arkadaşlar, Android Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere Android cihazlara nasıl root atabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Bu yöntem için öncelikle tarayıcımızdan bir dosya indirmemiz lazım. Buraya arkadaşlar arama kısmına Magisk zip diye aratıyoruz arkadaşlar. Arattıktan sonra karşımıza çıkan ilk sonuca tıklıyoruz. Bu arkadaşlar Magisk'in orijinal sitesi. Bunun haricinde bir yerden indirmenizi önermem. Orijinal zip her zaman daha iyidir. Root'ta da sorunlar çıkmayacaktır. Buradan arkadaşlar aşağı doğru kaydırdığımızda indirme butonları görüyoruz. Burada Magisk Manager'ın APK'si bulunmakta. Bu APK ile şu anlık bir işimiz yok. Biz arkadaşlar şuradan zip dosyasını indireceğiz. Download Magisk zip diyorum. Ardından bizi indirme sayfasına atıyor şu şekilde. Buradan aşağı doğru kaydırdığımız zaman Download Magisk zip'e tıklıyoruz arkadaşlar. Şu anda bizi indirme sayfasına attı. Buradan download diyorum. Ardından arkadaşlar 8 saniye bekliyoruz. Bu arkadaşlar Magisk'in orijinal sitesindeki dosyası. Magisk'ten yükleme yapacağınız zaman buradan yükleyin arkadaşlar. Şu şekilde Magisk zip'i yüklemek istiyor musunuz? Evet diyoruz arkadaşlar. Şu anda indirme başlatıldı. Bu arada arkadaşlar bu yöntem için Twrp lazım. Ve de arkadaşlar Twrp yüklemek için de genellikle bilgisayar lazım. Eğer ki bilgisayarsız yüklemek istiyorsanız bir önceki videolarımda Twrp yüklemeyi anlatmıştım arkadaşlar. O videomu da açıklama kısmına koyacağım. Göz atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar zip dosyamız indi. İndikten sonra Twrp moduna girmemiz lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Twrp moda girmemiz gerekiyor fakat benim cihazımın güç tuşu ve ses tuşuna basılı tutunca Twrp moduna girmiyor. Çünkü ses tuşunda biraz arıza var arkadaşlar. Aynı şekilde ses tuşunda arıza olan arkadaşlarımız için bir yöntem daha göstereceğim arkadaşlar. Buradan Rashr uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Rashr uygulamasının linkini de açıklamada bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Rashr'a giriyoruz. Rashr'a girdikten sonra şu şekilde bir ekran bizi karşılıyor. Buradan aşağı doğru indiğimiz zaman Recovery'yi başlat diye bir seçenek var. Buradan Recovery'yi başlata bastığımızda bizi Recovery'de tekrardan başlatıyor. Şu şekilde Twrp modu açılacak şimdi arkadaşlar. Bekleyelim biraz.
TWRP modumuz da şu anda açıldı. TeamWin yazısı geldi arkadaşlar. Şu şekilde böyle bir ekran sizi karşılayacak. Şu anda benim TWRP ekranımın dokunmatiği biraz geç geliyor. O yüzden bir 5 saniye falan bekleyeceğim. Bizim burada kullanacağımız yer arkadaşlar install kısmıdır. Install kısmından yapacağınız yüklemeleri yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi install'a basıyorum. Install'a bastıktan sonra şöyle bir ekran sizi karşılıyor. Buradan üstten hangi depolama konumuna indirdiyseniz, cihazınızın SD kartına indirdiyseniz burada SD kart olacaktır. Eğer ki bir flash içine koyup flash taktıysanız USB, OTG bellek olacaktır arkadaşlar. Buradan ben cihazın kendi dahili depolamasına indirdiğim için internal storage'i seçiyorum arkadaşlar. OK diyorum. Ardından şu anda cihazımızın dahili depolaması gözüküyor. Buradan benim indirdiğim konum arkadaşlar download. Sizin farklı bir konumsa o konuma gidip o dosyayı bulmanız lazım. Şuradan download'a basıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Bastıktan sonra sağ tarafta gördüğünüz gibi Magisk zip dosyası geldi. Buradan arkadaşlar Magisk zip dosyasını yüklemek için üstüne bir kere basıyoruz. Ardından swipe to confirm flash diyor. Şu şekilde flashlamayı başlatıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yüklemede bir hata alırsanız cihazınıza yüklediğiniz TWRP sürümü yüksek ihtimalle yanlıştır. Bu durumda size önereceğim şey TWRP sitesinin kendi sitesinden indirmenizi öneririm TWRP dosyasını. Buradan arkadaşlar successful dedi. Ardından şimdi cihazımızı yeniden başlatacağız. Reboot diyorum ve sistem diyorum arkadaşlar. Cihazımız açıldığında tekrardan sizlerle olacağız. Bu arada arkadaşlar şöyle bir ekran çıktığı zaman SuperSU'yu indirelim mi diye soruyor. Bu da cihazınızı rootlar. Fakat arkadaşlar Magisk'e rootlamak daha sağlıklı olduğu için do not install diyoruz. Ve şu anda cihazımız yeniden başlıyor. Evet arkadaşlar, şu anda cihazımız açıldı. Açıldıktan sonra şimdi arkadaşlar uygulama menüsüne geldiğimiz zaman şurada gördüğünüz gibi Magisk Manager uygulaması geldi. Bunun gelmesi biraz zaman alabilir arkadaşlar. En fazla 5 dakika sürer. 5 dakikadan uzun sürerse yüklenmemiş demektir. O zaman tekrar yüklersiniz. Buradan Magisk Manager'e girelim mesela. Şu şekilde burada böyle bir ekran var arkadaşlar. Şu anda Magisk Manager yüklü. Buradan ayarlarını falan da yönetebilirsiniz. Şimdi rootlandığını kontrol etmek için bir de ben Root Checker indirdim. Root Checker programına giriyorum arkadaşlar. Buradan kökü doğrulaya basıyorum. Gördüğünüz gibi tebrikler, kök erişimi bu cihazı düzgün bir şekilde yüklendi diyor. Şu anda cihazımız rootlandı. Bu arada arkadaşlar Magisk Manager'in nasıl kullanıldığını da merak ediyorsanız onun videosunun linkini de açıklamaya koyacağım. Oradan detaylı kullanım videosuna da ulaşabilirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.